dört bin yedi yüz hektarlık dinleme ve sağlıklaştırma program alanı üzerinde kendi öz kaynaklarıyla kentsel dönüşüm çalışmalarına başlayan İzmir Büyükşehir Belediyesi sekiz farklı bölgede önemli adımlar attı. Büyükşehir Belediyesi bu bölgeler haricinde Kadifekale'de kırk iki hektar büyüklüğündeki heyelan bölgesinde bulunan bin dokuz yüz altmış sekiz yapının tamamının tahliye ve yıkımını tamamlayarak bölgeyi ağaçlandırmaya başladı. Büyükşehir Belediyesi'nin bölge bölge bugüne kadar yaptığı çalışmalarsa şöyle. on iki Temmuz iki bin on üç tarihinden itibaren Ekrem Akurgal Rekreasyon Alanı Sosyal Destek Merkezi'nde hak sahipleriyle uzlaşma görüşmeleri başladı. Konut işyeri sözleşmeleri imzalanmaya devam ediyor. Bayraklı'daki toplam üç yüz on hektarlık bölgede öncelikle ulaşım ve jeolojik etüt çalışmaları tamamlandı. Bayraklı Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Projesi için hizmet alım ihalesi yapıldı ve çalışmalar bitti. Bayraklı'daki dönüşüm için vatandaşları bilgilendirmek ve taleplerini öğrenmek amacıyla Bayraklı Kentsel Dönüşüm Projesi İletişim ve Tanıtım Merkezi açıldı.